Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven çekiyoruz. Görüyorsunuz ev yok. Ev var burada. Tabii ki de benim değil. Bir tane arkadaşım var onun. Beyza diye. Şimdi Beyza diye yazıyorum. Beyza. Bir dakika, doğru mu yazıyorum? Beyza. Başladım arkadaşlar. Bu da benim arkadaşım. Başladı. Başladı. Video. Sera. Gel bakalım Sera. Ares, Ares.
Robux'suz diyor. Robux'suz, Robux'suz, Robux. Benim biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi Sera az önce istemi kabul etmişti ya. Hadi Sera ama. No 7'ye geldi. No. O 7 gel dedim. Biz de gidelim. Evet.
No 7'de bir şey yok ki.
7 7.
No 7 ha.
Elektrikleri yaptım.
Benim kapı şey ya. Yine
Gel.
Aşağı düştü.
Gel.
Aşağı düştü, aşağı çekti. Aa, Sare, Sare. Sare.
Gelsin, umurumda değil artık.
Öldür, öldür.
Gitti.
Abi birden.
Abicim bir gidin ya ama ya. Bir parti vereceğiz.
Aman ya. Sare kapı biraz yarı kalmış. Biri çıkıp girebilir. Oyunu çıkacak.
Gel yanıma.
Ha, oldu.
Hadi sen de yap.
Yok, ben şarkı çalayım size.
Hayır. Hayır Mete, ben istemiyorum. Bak zaten var.
Niye Globox'a gitmiyoruz? Arkadaşım. Şimdi kapı, kim çalıyor kapıyı? Lan şuradan. Yoksa seni baltayla. Balta balta. Bak elimde balta var, balta. Baltayla vurayım var ya. Şşt, çık lan kapıdan. Bizim kapıdan. Bizim kapıya niye geliyorsunuz? Poşet. Bana poşet geldi. Poşetin içinde bir şey var. Poşetin içinde Wolf yazıyor. Wolf dans yaparsanız belki o bir şey yaparsınız.
Wolf. Arkadaşlar görüyor.
Ana! Bir şey oldu.
Wolf.
Bir de şey dan C3 yazıyor.
Sera.
Dan C3.
Atalım sana Sera.
Ana. Bir de şey dan C3 yaz. Şey dan 3 yapın.
Tamam.
Bakın. Bunu uyutacağım. Uyutma. Olmadı.
Olmadı.
Ne?
Evet.
Ne olmuyor? Bu ne lan? Bunda da wolf yazınca olmuyor. Yanlış yazmışım. Ya böyle bak. Slash E dan C 3. Bebek.
Bir dakika, kapı çalıyor ama ya. Birisi var. Yani sen çalıyormuşsun be.
Ben çalmıyorum.
Hayır hayır, bu arada birisi vardı.
Ben şimdi çalıyorum bak. Ev arkadaşı yap.
Yaptım zaten.
Hii, fare.
Ne?
Ben eve girdi sandım. Mavi bir tişört.
Ya girmez.
Mavi bir tişört gördüm. Poyraz Roblox.
Ya attım ama gelmiyor. Oğlum bir gitmedim be. Evet arkadaşlar, giyinelim biz de. Şunu yapacağım.
Bakın poşet. Yine poşet verdi.
Ben odama gidiyorum. Herkes odasına gidelim.
Ben ev arkadaşı değilim. Oğlum bu poşet ne diyor? İçinde yine kerke. Diyor ki içinde dance 5 istiyor. Dance 3.
Gel gel gel.
Ya.
Mete sana demedim. Sen git. Mete sen git. Mete.
Sizin ikinizin mi?
Evet. Sen abimizsin çünkü. Abi, abi, abi.
Hiçbir şey almayacağım, gidiyorum. Bay bay.
No no no. Hadi bye.
Bay bay.
Şurada bir şey var sanki benim.
Bay bay, ben gidiyorum.
Bay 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 bay. Ya senin yüzünden erkek girdi be.
Sen video çekmiyor musun?
Tamam çekiyorum. Ne olacak şimdi yani?
Ben de şu Beyza'nın evine gittim.
Git. Bana ne? Arkadaşlar size kombin önerim var.
Ana bu ne lan? Fakir olmuş şimdi de.
Bakayım.
Evde misin?
Aa, bu da güzel oldu. Abi bakın arkadaşlar, bunu yapabilirsiniz. Uyu. Uyu. U. Uyuyalım arkadaşlar. Bir daha ev arkadaş yapalım. Bir daha şuna bir arkadaşlık attım.
Burası şu anda çok güzel oldu. Aa Beyza bu değil.
Arkadaşlar ben bir Beyza'nın evine gideceğim.
Ya çok istemiyorum.
Fakir olmuş fakir. Allah. Ya oğlum benim kombinimin aynısını yapmışsın ya kız. Beyza.
Bu ne lan?
Beyza.
Aa bu değilmiş. Senin şeyinle aynı Robux'lu. Aa. Ay denizde kaldım. Kurtarın. Kurtarın beni.
Ben Ece.
Kurtarın beni. Kurtarın beni. Kaldım, kaldım burada, kaldım burada, kaldım burada, kaldım.
Para verelim Ece'ye. Ay Beyza'ya ya.
Benim yanımda yüklü bir paya var. Bak. Burada. Nerede o? Beyza yok. Bak iki tane payamız var. Bu payayı ona vermemiz lazım.
Beyza diyeceğim. Beyza al.
Evin içinde biri var. Ay ay girmeyin onun evine. Davetli değilsiniz. Çık lan şuradan. Giyemezsin tabii. Giydi. Giyemedi değil mi?
Ya şu kızın peşinden koşuyor arkadaşlar. Gördünüz mü?
Buse diye biri var evin içinde. Buse. Ana. Merhaba. Arkadaş olalım mı?
<laughs> Yazacağım.
<laughs> Çıkın. Onun kasasını çalamazsınız. Çık. Çık. Onun kasasını çalarsanız. Uy, İlayda diye bana istek attı. Eyvah. Burada. İşte. Beyza burada. Yaşasın, seni buldum.
Evet arkadaşlar, şimdi kusmak için bir şey emoji var mı bakalım. Emoji.
Alo. Ne oldu sana? Pardon. Kalk kalk.
<laughs> Arkadaşlar bakın nasıl. O Beyza gene.
O şu anda denizde.
Oo.
Çıktı galiba. Yok. Ha burada. Paya. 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 Paya.
Kıyamam.
Kimin içeri sesiniz ya?
Beni.
Niye? Hastalandın mı?
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Evet Mete bu Mete Roblox Mete kanalına da abone olmayı unutmayın. Ona da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.